Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz habla burada yok. <laughs> Biri uzun biri kısa da yetişemiyorum. Ne yapacak? Abla dursun mu? O zaman da sen görürüm.
Buyurun.
Sen biraz <laughs> aşağı gel.
Sulak yerde kaldım.
Da.
<laughs>
Asıl ben sulak yerde büyüdüm. Karadeniz'in sularında.
Ya seni annen suya sokmadı demek.
<laughs> Annem bizi esekten yollamazdı denize. Canlarım biz ne yaptık? Bugün bir şey yapmadık. Biliyorsunuz biraz rahatsızdım. Hepsi teşekkür ederim. Instagram'dan yazanlar da çok oldu bana. Çok sağ olun. Hiç yoktan iyidir. Ha böyle dedim bir aslında konuşacaktım sizle de. Biz Real'e kadar gittik. Orası çok kalabalık idi diye çekemedim. Teyzeler abi çiçeğimin güzelliğine de bakın. Efeciğimin çiçeğine. Çok güzel de. Hep açtı. Çok güzel. Ha burayı da bir şenlendiriyor ki daha güzel yaptı mutfağı. Birazcık eksik gördük. Alışveriş yaptık. Geldik. Tavuk sürdüm fırına. Baharatladım bunu, sosladım. Sürdüm tavuğu fırına. Ha böyle de salata malzemelerini suya koydum. Böyle. Şimdi salatayı da yapacağım. <clears throat> Ama yemeği dediğim gibi çekmedim. Ne aldık Real'den? Söyleyeyim size. Ekmek aldık. Şöyle iki tane nar aldık. Adı ne bilmiyorum. Muz aldık. Ben istemedim ama çocuklar ille istediler. Anne bir tane çilek al diye. Uşak işte. Aslında zamanı değil ama alırsın. Şöyle kavanoz mısırlardan aldık. Pizzalık birkaç tane.
Bu ara
Şöyle tatlı salatalık turşusu aldık.
bu ara o mısırları sadece tencerenin içinde ısıtıp da yenebiliyor yani. Tuzlanıp.
He. Bir daha böyle Colgate'ın diş macununu aldı Efe. Bir de arkadaşlar bir ablam ve kız kardeşim yaşını bilmiyorum. Bana dedi ki Filiz fırın için dedi bir ilaç var dedi Real'den. Al bana dua edersin. Ama ben onun ekran resmini aldım bulamayırım onu şimdi. Eğer beni izliyse bu mudur? Yoksa bir daha yazarım onu bana. Bana dedi dua edeceğim dedi bana yazdı. Bir canım takipçim. Ama bu muydu değil miydi ben onu bilmiyorum. Unuttum gerçekten. Bir daha bana yazarsa bu muydu diye ya da o kullandığını neyse ismini yazarsa çok mutlu olurum. Böyle yani bunlar domates aldım, soğan, biber, tavuk, ıvır zıvır işte. Hepsini de herkesin evinde olanlar inşallah olmayanlara da Rabbim çok versin. Biz şimdi salatamızı yapacağız. Tavuğumuz pişti. Çok fena acı oldum. Gözlerim karardı. Sen acı oldun mu?
Yok.
<clears throat> Hı?
Yok. İdare eder.
Niye bakıp duruyorsun fırın o zaman?
Aç oldum ya. Mesela yani.
Erdoğan da gececi gidecek işe.
Gene gidiyor. Alıyoruz adamları genç genç, seviyoruz, alıyoruz, yaşlanmalarını bekliyoruz ki inşallah hayırlısından olur, emekli de dururuk bir arada. Böyle bir şey var mı?
Allah ömür verirse her şey nasip.
İnşallah derim ya, hayırlısı. Ula ya aşağı gel ya yukarı çık, olmaya bu görünmesin Erdoğan.
Öyle değil ya. Çok şükür.
Erdoğan biraz da kamera hesabı bırak ha.
Bana mı?
Aha konuş sen bakalım ne diyecek.
Ben ne diyeyim şimdi?
Ben de habire duracak mecbur.
Ha. Şimdi ben ne diyeyim? Çok iş var çok.
Ne işi?
He?
Ne işi?
Ne bileyim.
Ula ne işi var?
Yok. Çok şükür. Ama tuhaf geliyor bana. Hala alışamadım yeni mutfağa.
Öyle mi?
Aha.
Eskisini mi arıyorsun?
Ya göz ona alıştı. Ay kolay.
Ula ben bir iki gün aradım daha aramayırım. Ne yapacağım? Eskide yaşaya yaşaya eskidim gittim. Oradan bir salata tabağı ver kardeş. Ha bu marul o kadar güzeldi ki mübarek.
Büyük.
Bahçeye gidi de lahana kıracağım, sarma yapacağım ama bir türlü gidemedim. Yağmur bırakmaya bizi mübarek. Bir yağmur yağ ya böyle şaşırırsınız. Ha onu ver, ha onu ver. Ya buraya bak, bembeyaz duruyor. Seviyorum ha böyle marulu.
Ben almıştım değil mi?
Yok ben aldım.
Tüh.
Ha yani sen aldın mı iyi oluyor değil mi?
Ehe.
Ne?
<laughs>
Niye böyle yapıyorsun Erdoğan?
Ne bileyim ya.
Bu bağ takılmadan duramaz. Kamera verdik sana, konuş sen beni bırak bakalım.
Ya konuş. Haksız mıyım ya? Herkes seni dinlemek istiyor. Söyleyin.
Ha seni istemiyorlar mı?
Yok.
Tamam soralım, beni mi dinlemek istiyorsunuz Erdoğan'ı mı yoksa ikimizi mi?
Açık oylama.
Ha vallahi.
Ay sen Instagram'dan oylama yap.
Instagram'dan dur, Ceren öğretti bak.
Sen oylama yap. Sor bakalım kimi dinlemek istiyorlar.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi de bu ara unutmayın. Beğenilerimizi yapalım. Diyorsunuz belki Filizciğim şey et. Hatırlat bize. Gerçekten unutuyoruz. Her videomda hatırlatıyorum ama bazen ben de unutuyorum. Ama yazarım videoların altına.
Bugün menüde ne vardı? Bugün menüde salata, kanat.
Çorba yapayım dedim. Mercimek çorbası yapacaktım. Kimse istemedi.
Yeter, yeter.
He?
Yeter, yeter. Çorba yapacaktın. Pilav yapacaktın. Şunu yapacaktın.
Aslında he istemediler.
Yeter.
Aslında şey ben bugün halsızım niye biliyor musunuz? Doktor da dedi bana bu 5. kere sabahlan şeye gittim. Akupunktura gittim. Oraya gittim mi başım ağrıyor. Hem sabah erken kalkıda gidiyorum ya. Hem de şey yani herkes öyle mi etiyor bilmiyorum. Yazın bana da.
Ha bu dördüncü seferden, üçüncü seferden sonra fena etti beni. Nasıl biliyor musunuz? Hepsine değil. Bugün bak 4 tane bacaklarıma iğne vurdu doktor. 2 daha buralarıma. Bak şişiği yerleri görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Ha buralarıma vuruyor, şişiği buralarım. 2 2 buna 4. 4 buraya bacaklarıma, 4 tane daha bu boynuma. Boynumun ha buraya vurduğundan bacaklarımdakiler çok ağrıyor. Hem o iğneleri vururken, akupunktur iğnelerini vururken bana ağrıyor. Hem de bunlar oradan aldıktan sonra da ağrıyor. Niye bilmiyorum ama. Ellerimdeki ağrımaya da sadece şişiyle. Ne bileyim, Allah'tan şifa. En güzeli o. Allah'ım herkese şifa versin. Benim abi migrenim. Ama bu migren de çok kişi de var. Çok hesapsız insan yazay bana yani Instagram'da.
Çok kişi de diyor ameliyattan başka şeysi yoktur diyor.
Ameliyat oldu Murat abi Erdoğan. Onda da gene oluyor.
Vallahi eskisi kadar olmuyormuş diyor ama.
Adamcık ne dedi gördün mü? Tamam eskisi kadar olmaya ama sonuçta migren ameliyatından da 8 saat durdu ameliyatta adam.
Aha.
8 saat ne demekti? 8 saat adam kalp ameliyatı oluyor. Yani. Ama İzmir'de varmış bir doktor. Onun bana adresini attılar. Bir arkadaşım. Bir de onu araştıracağım ama şimdi daha bu virüs meseleleri var.
Deniyor ki virüsten dolayı artık uçak yolcuları aşı olmayan uçakları almayacaklarmış.
Okula gitmeyecek çocuk. Oraya yap, oraya yap. Erdoğan, aynen ha bu tahtanın üstüne yapalım.
Nereye yapayım? O zaman geçeyim ben buraya.
Ha bu kadar salataya şey yetecek mu? Ona indirelim. Aha.
Ben daha bu ince rendelenini seviyorum.
İnce çok sulanıyor diye ben ince doğramayayım.
Çocukların suyunu seviyor.
Uy, neydi o?
Geçen senenin bombaları. Kocan saklardı saklardı bombaları çocuklarına.
He, bomba atmak.
Bu geçen sene hepsini patlattı. Bir tane yok. Bu sene kutluk.
Bu sene bomba atmak yasak. Ya yılbaşı kutlamaya yok da arkadaşlar, sakın yanlış anlaşılmasın çocuklara. Ama <clears throat> herkes bomba atay kapıda, büyük bombaladı. Bununla da alıyla bile küçük fişekledi. Önceden, yılbaşında değildi. Daha önceden gidiyle kapıları ataylar.
Çocuklar özeniyor. Başkalarına özenmesinler diye birazcık patlatıyoruz.
Ağlayla durmaylar.
Ha. Yani çocuk
Ama Almanlar tabi 12'de kapıya çıkıyor. 12'den önce
biz 12'de evde oluyoruz bile yani.
Tabii elimde olur saç muzalandı. Erdoğan benim titizliğimden çok alay. <laughs> Özellikle çamaşır katlama. Bir gün size dolaplarımın içini göstersem şok olursunuz. Dersiniz ki Filiz, siz hiç kıyafetleri ellemiyor musunuz?
Bak sen kendininkini göster, bir de benimkini göster. Ne kadar düzenli olduğunu.
Niye senin dolabını da ben katlayayım, sen mi katlayayım?
Hayır, benim çekmecelerimi. Nerede?
Ha yok yok, oraya gösterirsem mahvoldum.
<laughs> Ben senden düzenliyim yani.
Senin ama senin zamanın yok. Şey değil ki senin kağıt şeysi dolabın senin karışığı.
Gene kağıtlar kağıtlar birikti gene dolapta.
Onunla biliyle Almanya'nın kağıtı eksik olmak. Ver var limonu da aşağı. Şimdi ne kızım?
Aha.
Salatamızın limonunu sıkacağım da bir türlü bıçağı bulamıyorum ama.
Al.
Ha burada burada. Ha burada baksana buraya var 2 metre. <clears throat>
Bıçağı nereye koydun? Ha buradaymış.
Ha onu gözüm görmüyor. Niye biliyor musun? Esekten rahatsızım. Bakma ona böyle gülüp şakalaşmam ama. Esekten rahatsızım yani. Tuzu verir misin Erdoğan? Ha şimdi burada yani bir şey yaptığım yok ha. Sizin karşınıza gelip de darlandım konuşmamak için. <clears throat> Dedim ki içeride oturup da konuşacağım, beraber de konuşayım.
İkisini bir arada.
Niye hem yaparım abi salata, hem hazırlarım uşaklara yemek, hem de konuşuruz da. Salata yapamayan yok ya, salatayı mı gösterelim şimdi? Ha.
Yok.
Ama benim salatamı da sevenler de var. Şöyle. Bir de evetlirim dediğim gibi Erdoğan işe gidecek ya. Ha bunun da yağı az oldu da.
Yağ getireyim mi?
İçeride var, alırım ben.
Ben getiriyorum.
Aha. <clears throat> Salatamızı yaptım. Şey yapacaktım böyle, bazlama yapacaktım. Bazlama diyoruz da Silex'te böyle büyük ekmek bazlama ekmeği de. O geldi aklıma tatlı yoğurtla bile. 3 gündür esekten hiçbir şey yemedim ama gerçekten ha. Orada baklavanın tepsisinden geldiydi 2-3 tane. Baklava helal hoş olsun. Bütün binaya dağıttım. Yas evine bile denk geldi yani, düşünün yas evine.
Patladı.
Ondan sonra cime <clears throat> bilemecik sıkayım onu.
Yeter. Bu bazlama ekmeklerinden yapacağım. Bir de dedim lahana kırar gelirim. Sarma sararız sizden bile böyle biberli biberli yarmalı bir sarma. Ama olmay, yağmurdan gidemiyorsun işte. Zaten araba tamirdeydi. Dün aldık onu. 800 kaç liraydı?
800 lira düz hesap diyelim.
800 euro masrafı oldu arabanın da. Bu arabanın masrafı da adamı eldiriyor. Bir sigortası 500 küsür, bir tamiri bilmem nesi, arabasız da olmay, arabalan da olmay. Esetten insanın değilsin ki bu 12. ayda buranın şeyleri çok oluyor, giderleri arkadaşlar.
Sene sonu giderleri var. Bir de sene başı giderleri var.
Bir daha Erdoğan gelene kadar bu banka para konuları, konto hesapları, kağıt kürek, bir daha geliyor izin zamanı. Al baştan izin bileti, izine gideceksin. Var yani şeyleri var. Dezavantajları da var ama araba çok masraf çıkarttı bize bu araba. Zaten biz onu eski aldıydık. Bizim kullandığımız arabayı zaten eski aldıydık. Birisi de bahçeye ben gittiğim zaman bahçe komşumuz da vurduydu bizi. Adam parasını tabii ki verdi, ödedi. Komşumuz oluyor, ödedi ama şöyle cam suyu, cama su atlar ya arabadan, o suyu başka bir yerlerine hep patlattı. Şimdi de freni bitti, tüfü bitti arabanın. Trafiğe çıkamayısın, korkarım durduracak beni polis. Gitti yaptı dün Erdoğan, sağ olsun yaptıran da yapan da. Piştirem piştire sanki Erdoğan.
Biraz daha kızarsınlar.
Ama şey,
Çocuklar öyle seviyor.
siz söyleyin. Ne diyordum size Allah'a san, yalan da değil. Ama gerçekten çok masraf çıkıyor ha bu 12. aylarda. Olsun, ne yapalım ya. Aa bak ne diyorlar. Okulla diyorlar çocuklar gelemez aşı vurulmadan. Siz izine gidemezsiniz aşı vurulmadan. Bu aşının içinde neler var?
Ha şimdi bir de haberlerde şunu dinliyorum. Bu kimi ülkelerde şey yapmış. Şeysi değişmiş. Yani bir kademe daha atlamış. Daha bir başka şekle girmiş.
Kim giriyor şekilde?
Bu koronavirüs. Başka bir şeye girmiş.
Ha şey ajitasyon mu?
Mutasyon geçirmiş.
<laughs> Ajitasyon ne?
Mutasyon geçirmiş. Hani kim ülkelerde o sebepten dolayı bu yeni aşı da o mutasyona şey yapabilecek mi, etki gösterecek mi onu da bilemiyorlarmış.
Zaten aşı olanla da gene olacak korona. Sadece hafif ki atlatacaklarmış. Hep para bu işte var ya. Ben hiç konuşmayan bu konu hakkında.
Ama aşı da para ödeyeceğim mi? Onun da haberim yok ha.
Onunla sana ödetiliyor, ödetiliyor. Hiç merak etme. Aşıyı da öyle dediydiler.
Nedir onun ismi? Testi de öyle dediler. Sonra ne yaptılar? Kredi kartlarından dolandılar hep havaalanında. Sen kaç saatlik test istiyorsun? Bir saatte çıksın mı? He, çıksın. Ha onu yanaysan girdi o kızarıyla yer.
Ne kızarım.
Çıksın. Sen 50 euro ver. Sen kaç günde? Sen 3 günde mi? Sen 40 lira ver. Nasıl biliyor musunuz? Resmen kredi kartlarından dolandılar havaalanlarında. Burada Frankfurt'ta ben gözümle gördüm resmen. Biz 110 milyona yaptırdık Türkiye'de.
Bizden sonra 250 milyon, 320, en son 320 birisi dedi bana kişi başı.
Geldik 250 oldu. Bak işte bak. Onu da aynı yapacaklar. Ben biliyorum. Onu da aynı yapacaklar.
Ama aşı devlete bağlı olan bir durum. O sebepten dolayı ve şu anda belli değil yani.
Ya nalet olsun. Yok bak nalet olsun bilmem. Ama bununla benim kendi fikrim. Ya alma al da insanlara zarar etmesin. Parasını al bir şey, parayı veririm ben, önemli değil ama o al 100 lira al 200 lira ama bir şey olsun yani, verdiğin para bil bunu ne yapacaksın diye. Hiç çürük mala para verir misin sen? Vermezsin. İşte bu da öyle bir şey. Allah hepimizin sonunu hayırlı etsin, bilmiyorum. Erdoğan onu ver, o beyaz var ya, Vice.
Ha bunu.
Ha onu ver.
Ben o yukarıdakini alacaktım.
Tamam ağlama yanayla hadi.
Bu daha geniş.
Tam çıkar onları buradan da koyalım.
İyi. Ver onu.
Ha bu tepsiyi, ha bunu bırak. Sen orada bir tane kuru var ya, dur. Bu ıslak ya, oraya koyalım. Yani öyle Allah sonumuzu hayır etsin.
Ver onu.
İbrahim Tatlıses'in kızına bile değiller. Elif miydi ismi? Kızım gel bu yana diyor. Dün seyrettim onu Instagram'da. O kadar güzel aynı babası eti yavru. Olmaz. İzlediniz mi bunu? Niye? Hayır, korona var, olmaz. Aynı uşak olmuş robot gibi, robot. Olmaz. Diyor ki akşam benden kal tamam mı diyor İbrahim Tatlıses eti yavru. Olmaz. Niye? Çünkü biz senden görüşmedik 3-4 gün, olmaz. Gel bir kere öp beni diyor. Olmaz. Uşak korkay, sevicik babasını öpmüyor babasını.
Koy.
Olmaz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ver bana da ben alayım.
Tamam mı? Alayım ben onu.
Allah abini sen ver bak.
Ha.
Ben sabretemeyeceğim çünkü.
Yanacağım.
Yanmam yanmam, ocağın üstüne alayım. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Kamera çekeyim mi bilmiyorum ki.
Çeki çeki.
Çekeyim de nereye çıkar? <laughs> Çok kıkırdak yaptın onlar Erdoğan.
Çocukların öylesi.
Seviye de bir şey kalmadı ya zaten, bunda kanatta et yok ya. Yamukları mı yalacak?
Senin şimdi olacak kara ekmek ya, bunu yağına battıracaksın değil mi?
Oo.
Hayır. Bak ne dediler sana? 2-3 kilo zayıfladı dediler. Mutfağımız yok diye. Ay ay ay.
Nasıl hareketli gördün mü? Yere düşeceğine tepsiye düşürttüm.
Bak bak.
Kendimi övmekten duramıyorum yani.
Erdoğan 2 kilo zayıfladı.
Yok ya.
Ama şimdi kilo aldıracağım ona geçim. <laughs>
Anlaşıldı tavuk niye yaptın sen?
Oğlum istedi. Vallahi Efe istedi.
Menülerini oğlum veriyor.
Esef'ten 3 gündür menüyü Efe'ciğim veriyor. Efe'ye sulu yemek yapmayın teyzeler. Efe'ye yapın pommes, sosis. Buradaki Almanya'dakilerin çoğu hep böyle. Bu ne işte ben bilmem. Pommes, sosis, lahmacun, pizza.
Fast food diyorlar ya. Buradaki insanlar yani çok gençleri hani zihin altı bile fast food'a alıştırdılar yani. Bunlar yani bir nevi burada fast food diye geçiyor.
Aha arkadaşlarım, canlarım, abalarım. Tavuklarımız böyle. Hı, resimde aldım kendimi. Salatamız da öyle. Allah'ım sağlıklı yemek herkese nasip etsin. Herkese olmayanlara da versin Rabbim. Hepsi sucuğunuzu da Allah'a emanet ediyorum. Bundan sonra da bir çay demlerim. Oh daha ne olacak yeter. Bir başka videomda inşallah gene görüşürük. Sohbetli, ha böyle az da olsa bir şeycikle çaktık sizin için. Hepinizin yorumları için, beğenileriniz için tek tek teşekkür ederim. Canı gönülden. Allah razı olsun hepinizden. İnşallah bir sonraki akşamki vlogda görüşürüz. Kanalımda kalın canlarım. Hoşça kalın. İyi akşamlar de bari.
Hayırlı akşamlar. Buyurun.